Çocukken hiç altınıza sıçmadınız mı? Ben bir kere sıçtım. Belki daha da fazla sıçmışımdır ama o bir kere o sıçışımı hiç unutmuyorum. Asansörden çıkarken hani o eve yaklaştıkça o zorlanma artık tutamıyorsun. Hani o şu geri tepiyor ya şu. Anladınız bunun ne olduğunu. Bu böyle geri tepiyor da orada tutuyor. Bu artık yavaş yavaş zorlandı zorlandı. Tam asansörden çıkıyordum. Küçüktüm. Okulda tutuyorsun. Abi asansörden çıkar artık gitti. Tutamadın. Bir kere Kadircan yüzünden altıma sıçtım. Şerefsiz Kadircan. Oluyor yani böyle şeyler. Tabii oğlum, erkek kardeşim, evet abim. Kadircan. Şimdi benim şöyle bir huyum var. Ben dışarıda tuvalet yapmayı seven bir insan değilim. Sevmiyorum. Yani iki seçenek çıkması lazım. Ya öleceğim bok zehirlenmesinden. Ya öleceğim ya da eve kadar tutacağım. Tamam, ölecek gibi olursam dışarıda yaparım. Onda da yuva kuracaksın. Tuvalette yuva. Eski CD'leri izlettiğimiz zaman annemi nasıl darladığımı görürsünüz zaten. Anne ne olur bana yuva yap. Anne ne olur bana yuva yap. Hani dışarıdayız artık öleceğim, anladın mı? O yuvada peçetelerle tuvaletin pislik o reklamlardaki yeşil böcekler var ya, o a**kodum mikropların bulaşmaması için onu engelliyorsun. Hani o peçetelerle oraya bir yuva yapıyorsun, tamam mı? Yuva ne koyayım ya kanka? Klozetin oturma yeri var ya. Ya dur ya. Klozet. Klozetin normal oturma yeri var ya. Şuraya peçetelerle şöyle bir yuva kuruyorsun. Sonra üstüne oturuyorsun. Ya peçeteye oturuyorsun. Oturuyorsun, tuvalette yapıyorsun. Ha. Bu hani öleceğimi hissettiğim zaman, artık zehirlenme, bok <laughs> zehirlenmesini hissedeceğim zaman böyle. Ondan sonra Johnny okulda geldi. Artık 3. ders mi 4. ders mi ne? 8 ders mi oluyor 9 ders mi oluyor ne? Hani öğle teneffüsünden önceki ders. Dedim ki ben bunu tutarım. Tuttum. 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 Servise bindim. Serviste eve gidiyoruz. Yarım saat sürüyor. Tutuyorum. Kadircan piçi anladı. Belki bahsetmiş de olabilirim. Hatırlamıyorum ama Kadircan piçi anladı benim tuvaletimin olduğunu. Benim huyum çünkü tutuyorum. Hani belki 15 günde bir yaşanan bir döngü. Ondan sonra servis tam evin önüne yanaştı. Ben servisin kapıdan indim, fırlıyorum. Ama nasıl yani, o can havliyle, anladın mı? Ya bırakacağım ya eve yetişeceğim tuvalete. Kapıyı yumruklayacağım. Işık hızıyla çantayı üstümdekini fırlatıp belki çantayı bile fırlatmadan gideceğim tuvalete. Yahu ben koşmaya başladım. Arkamda bir rüzgar sesi geliyor. Hani anladın mı? Arkamdan da bir varlık yaklaşıyor yani. Arkama bir döndüm, Kadircan. Beni yakaladı mı? Çimin oraya beni düşürdü mü şerefsiz? Çimin üstüne beni fırlattı mı? Şimdi benden daha güçlü, benden daha büyük, benden daha kalıplı. Üstüme bir çıktı. Baba ben oradan kurtulamıyorum. İtiyorum, kakıyorum, şey yapıyorum. Ondan sonra karnıma karnıma bastırıyor. En sonunda derin bir sessizlik oluştu. Ucundan şöyle bir bırakma işlemi.
Ondan sonra eve doğru güle güle gittik. <laughs> Annen kızmadı mı? Ya biz arkadaş gibiyiz oğlum. Kacan'la biz abi kardeş gibi değiliz ki ya. Kendi aramızda böyle eğlencelerimiz vardı. Ben mesela Kacan'ın kafasını kilitlerdim. Zart. Anladınız. Bu ne lan? Sağlık klozeti. Bunu da yapılmaz lan. Abi bak bu mantıksız. Dur bekle. Ben size bak ürünü göstereyim. Baba şu üründen alacaksınız. Bunların daha kaliteli güzel versiyonları var. Şunun gibi. Şu ürünler. Bunlardan alacaksın. Eskimiş yoğurt kovasına ayağınızı basmayın. Tuvaletteki çöpe ayağınızı basmayın. Tamam mı? Eskimiş yoğurt kovası birden hani kiloluysanız yaşandı. Ayağınız birden içine girebilir. Ayağınıza zarar gelebilir. Hani bir anda düşecek gibi olabilirsiniz. Tamam mı? O eskimiş o yoğurt kabından uzak durun. Onu kullanmayacaksınız. Tecrübe konuşuyor. Bu onlardan uzak duracaksın. Büyük gurme yorumu. Eyvallah. Çöpü de kullanmayın. Onda da dönen kapaklı olur. Ayağını yanlışlıkla dönen kapağını o araya yetiştirirsin. Anladın mı? Tam o dengeyi sağlayamazsın. Dönen kapaktan ayağın içeri girer. O tuvaletteki pislik gelir ayağına. Dikkat edin bunlara. Neler yaşam. Bunu ben yaşamadım. Bu öngörüm. Yoğurt kabını yaşadım. Tıbben Alaturka pozisyonu en sağlıklısı reis. O görseldeki sebep o. Çocukken Alaturka tuvaleti hiç sevmem. Alaturka tuvaleti neden hiç sevmem? Alaturka'dan nefret etmemin sebebi bizim iş yerimizde sadece Alaturka tuvalet var. Tamam mı? Şimdi ben çalıştığım zamanlar babacım doğal olarak iş yerinde tuvaletin geliyor. Tamam mı? Ya bu eleman 140 kilo. 140 kilo ya. Diz mi dayanır, bacak mı dayanır, zemin mi dayanır koyayım. Alaturka'ya gidiyorsun. Abi 140 kilo adam. E şimdi tuvalet dediğinde hani bir dakika, 1,5 dakika sürmüyor. Anladın mı? Johnny 140 kilo adam gelince şuraya şöyle oturuyor. La bekle babam bekle. Bekle babam bekle. Bekle babam bekle. Bekle babam bekle. 5 dakika 10 dakika bir kere Ya bir kere ayağım bir uyuştu. Johnny, ayağa kalkana kadar var ya bir hallere giriyorum. Ya yere düşmemek için. Ulan ayağım bir yere değmesin şöyle böyle o kalkana kadar ulan düşeceğim mi? Lan tutunacak yer yok, ne yapacağım falan, çok stresli ya. Ben bu kadar stresli bir şey görmedim baba. Gerçekten ayar ediyor adamı. Düştün değil mi? Yok, hiç düşmedim. Ama o yüzden nefret ediyorum Alaturka'dan ya. Hiç hoşuma gitmiyor. Ama şu an zorlanmazsın. Sevmiyorum abicim. Tuvalette ben rahat rahat oturmak istiyorum. Ben niye kendimi... Bir de hiç ömrümde... Bir şey diyeyim mi? Bu Alaturkalar hep bacak kası yapıyor. Hayvan gibi oğlum. Benim mesela bacak kaslarım zaten obezlikten gelişme. Bir de ben aktif 2,5 yıl Alaturka'ya kaka yaptım 140-145 kiloyken, 150 kiloyken. Şimdi aktif bir squat var orada. <laughs> Anladın mı? 10 dakika gergin duruyor. Aktif olarak. Baba şimdi zargan adamın, ince adamın böyle bir derdi yok. İnce adamın tuvaleti de kısa sürer. Oturur. Tak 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 hemen çıkar. Ama kilolu adam da öyle olmuyor. Kilolu adam da öyle olmuyor kardeşim. Ne yiyor ki ne çıkacak ha? Aynen öyle. Muhammed mükemmel, kusacağım birazdan. Muhabbet mükemmel, kusacağım birazdan. Ne var oğlum, Alaturka tuvalette ayağımızın uyuşmasını anlatıyoruz. Tuvalette sigara mı içiyorsunuz? Oo, ben bunu iddia ediyorum ama hala kabul ettiremedim çevreme. Sigara tuvalet getiriyor. Sigara içenler bir söyleyebilir mi bunu ya? Ne alaka? Vallahi ya. Babam da diyor. Vallahi diyorum bak, sabah aç karnına o sigarayı içiyorsun. Bak bazen ne oluyor biliyor musun? Tuvaletini yapamıyorsun. Bunu sigara içenler, yaşayanlar vardır inşallah. Bir tek ben yaşamıyorumdur. Sabah diyorsun ki lan midemde bir doluluk var. Ulan tuvaletimi de yapmak istiyorum, yapamıyorum diyorsun. Acilde işim var lan. Oturdun 2 dakika tuvaletin gelmedi. Çıktın dışarıya. Tamam bak, çıktın dışarıya. Baba dışarı çıktıktan sonra orada bir arkadaşın sana diyor ya, kardeş bir sigara içer misin? Kardeş o sigarayı bir içiyorsun. İptal. O sigarayı içtin mi kapılar zorlanmaya başlıyor. Tüm günün iptal. Eve gidene kadar bittin. Bittin. Eve gidene kadar artık bittin. Direkt tuvalet getiriyor. Neden olduğunu bilmiyorum artık. Nikotinden mi? İçindeki bir özel kimyasaldan mı? Ne olduğunu bilmiyorum. Chat'teki herkes sigara içiyormuş. Kimler sigara içiyor? Ben. Bayağı varmış lan aboneler bizim. Baca gibiyiz amına. İçmeyin oğlum, içmeyin. Bundan bir sikim olmaz. Hayatımız kararıyor. Vallahi içmeyin. Ben bırakacağım. Ben harbiden bırakacağım. Peki kaçınız tuvalette içiyorsunuz?
İçmeyin kardeş.
<laughs>
Delikanlı bir adamın içeceği bir şey değil abi.
Don't smoke kardeş.